Yoruldun değil mi? Kıyamam sana ya. Ver çantayı. Çok da ağır değilmiş ya bu. Ha? Taşırsın sen bunu. Kuvvetin yerinde maşallah. Ha? Hadi az daha gayret hadi.
Pislik.
Pislik ne ya? Bak dikkatimi çekiyor. Hep aynı hakareti kullanıyorsun. Biraz yaratıcı ol. Yaratıcı ol.
Ver ben taşıyayım Aylin.
Teşekkür ederim Hakan.
Rica ederim.
Ay çok sıcak. Öldüm vallahi dur.
Çağla ne yapıyorsun? Suyu bitirdin.
Ay ne olmuş yani, başka su mu yok?
Son suyumuzdu.
Yüz metre ileride çeşme var. Gidip su dolduralım. Diğerleri kamp alanına gelsin.
Mecbur öyle yapacağız, tamam. Bana bak. Güneşten yürü, üstün başın kurusun.
Ya benim suyum da bitti ya.
Yeter o yeter. Ya da ver tamam ya. Sevaba girmiş oluruz.
Bunun burada ne işi var ya? Küçük olduğunu sanıyordum.
Gıcığım oğlum zaten.
Ee, hazır yalnızken biraz uğraşalım o zaman.
Uğraşacağız. Tut. Ama bu sefer farklı uğraşacağız. İzle.
Çeşme ne tarafta?
Soldan Genco. Geldik geldik. Kıvanç. Biz gidiyoruz. Doldurup gelirsin suyunu, tamam?
Keyfinize bakın gençler.
Kamp alanının arasını bulsun şimdiden ya.
Herif bu ormana ilk kez geliyor. Biraz zor bulur, ben size söyleyeyim.
Yazık.
Nereye? Hasta mısın oğlum? Tabelanın yönünü değiştirdim ya, aşağı ineceğiz.
Doğru ya.
Saf lan bu. Benim kurduğum tuzağa düşecek.
Abi tamam unutmuşum. Ne var ya? Allah Allah.
Nerede kaldı bunlar ya? Öldük susuzluktan.
Ya benim de karnım acıktı.
Ya bir gelseler daha balık tutmaya gidecekler göya.
Kaybolmuş olmasınlar.
Ya yok canım daha neler. Levent buralar avucunun içi gibi bilir. En az yüz kere gelmiştir. Ay kaybolursa çok gülerim valla. Aa bak Kıvanç geliyor. Vay balık bile tutmuş.
Selamlar.
Nerede kaldın?
Ava çıktım.
Bu kadar balığı tek başına mı tuttun? Nasıl becerdin?
Özel yetenek diyelim. E hani ateşi yakmamışsınız?
E sizi bekliyorduk.
Aylin yakar ya. Ateş onun özel uzmanlık alanı.
Ya bu arada Leventler nerede?
Leventler biraz dolaşacaklarmış.
Hava karardı, ne dolaşması? Hayret bir şey ya. Ee, hadi Aylin. Ateş yakmayı biliyor musun işte? Yak da balıkları pişirelim artık.
Ya adam gibi bir çakmak getirseydiniz ya.
Kamptayız Aylin'cim. Her şey kuralına göre olmalı lütfen.
Bence de.
Hadi Aylin ya. Yakamadın.
Baksana ya elime çok kötü oldu.
Ay nasıl yaktın bunu?
Sorma ya. Gereksiz mevzular. Öp de geçsin.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Tamam.
Bakın yandı. Gördünüz mü?
Tamam ne bağırıyorsun ya? Anladık.
Tilki, ellerine sağlık, çok güzel olmuş ya.
Eyvallah. Afiyet olsun. Ne o? Yıldızlar çok mu komik?
Zeynep.
Ne olmuş Zeynep'e?
Yatmadan önce her gece yıldızlara bakıyormuş, biliyor musun?
Niye?
Ölünce insanların yıldız olduğunu söylemiş birisi ona. O da babasına iyi geceler diliyormuş.
Balığını yemeyeceksen alayım.
Heh, çok şükür gelebildiniz.
Ya nerede kaldınız? Az daha polis haber veriyorduk ya.
Balık nereden çıktı?
İnanmayacaksın. Sudan.
Harbiden.
Vallahi. Ya tüh size kalmadı, biz hepsini yedik. Aç mıydınız?
Tilki, tuvaletim geldi benim.
İyi git yap.
Tuvalet nerede?
İstediğin köşeyi seçebilirsin Aylin'ciğim.
Nasıl ya? Ben korkarım, yalnız gidemem ki.
Of. Buyurun hanımefendi, ben eşlik edeyim size. Ben deniz tuvalet bekçisi.
Levent. Levent. Ne bakıyorsun çocuğa ya? Ne alıp veremediğin var ben anlamadım yani.
Sus Çağla.
Hayret bir şeysin ya.
Ay, Allah seni. Çok komik.
E yeter hadi, ne arıyorsun anlamadım ki, her yer aynı ya.
E, tamam, uzaklaş biraz. Arkanı dön. Uzaklaş biraz daha. Tamam, çok uzaklaşma.
Karar ver.
Tam orası iyi, orada bekle.
Emredersiniz.
Ay, bu ne ya? Ah! Oh!
Ne oldu?
Ayağım.
Sakin ol ya, bir dur tamam.
Ya ayağımın arasından bir şey geçti. Yılandı galiba. Hadi geri dönelim.
Bak bitirdin mi işini, sonra mızmızlanma.
Ah! Ya evet hadi gidelim.
Ya gel, başımın belası gel. Lan şu işkence bitsin, başka bir şey istemiyorum ya.
Ya ne yapayım, bileğimi burktum.
Yürü hadi yürü, şuradan yürü.
Bir rüya olup son mu bulacak? Uykum yarım mı kalacak? Yalnızlığa alışılır derler. Bu seferki çok zor olacak.
Süper. Çok etkilendim.
Sen de gitar çalmayı biliyor musun Kıvanç?
Eh.
Çalsana.
Ben almayayım.
Niye ya?
Havamda değilim.
Ben seni havaya sokarım.
Şey, e, o nasıl olacak acaba Çağla'nın?
Benim de ilgimi çekti bu konu. Nasıl oluyor acaba Çağla Hanım?
Sen çalacaksın, ben dans edeceğim.
Çağla saçma sapan hareketler yapma, otur oturduğun yerden.
Asıl sen saçmalama Levent. Buraya eğlenmeye geldik, kabalık etmeyeceksin herhalde.
Kabalık etmeyin dedi şimdi kız, çalmazsak olmaz.
Çağla.
Ölsem, ölsem, ölsem hemen şimdi. Kaçsam, gitsem, kaçsam tam da şimdi. Bu kez pek bir afili yalnızlık, aldatan bir kadın kadar düşman, ağzı bozuk üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bu kez pek bir afili yalnızlık, ağlayan bir kadın kadar düşman, tuzaklar kurmuş üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Ve şimdi ben de düştüm.
Bir çadır eksik getirmişiz. E siz beraber kalırsınız artık.
Ya ben bunu hayatta kalmam.
Vallahi ben kalırım diyeceğim ama Tilki yanımdayken uyur muyum bilemedim.
Bana uyar.
Tamam tamam. Biz kalırız ya, sorun değil yani.
Bir dahaki sefer artık. Neyse, iyi geceler.
Bayanlar önden.
Ya kaysana biraz, bütün çadırı kapladın.
Yatacağız kalkacağız. Bu işkence bitecek. Sabır tilki.
Allah Allah. Asıl işkence benimkisi ya.
Uyu Aylin.
Tilki. Uyudun mu?
Hmm.
Ya benim bileğim çok ağrıyor. Ya kalksana, bileğim ağrıyor diyorum.
Ya uyuyunca geçer.
Ya ağrısından uyuyamıyorum ki.
Peki ben ne yapabilirim Aylin'cim? Ha?
Ay, eve gidelim mi?
Nasıl olacak o iş?
Bilmem.
Aylin bak yemin ediyorum geliyorlar bana bak. Aylin kafamda cirit atıyorlar şu an. Kızım sen demedin mi ormana gidelim ormana gidelim diye? Ha? Niye şimdi eve dönmek istiyorsun? Bela mısın sen ya?
Ya ne yapayım, bileğim ağrıyor diyorum.
Ne yaparsan yap.
Hemen kalk beni eve götür, yoksa çarparım bak.
Ha, tehdit ediyorsun yani.
Ben tehdit etmem, dediğimi yaparım. Çadırın önünde bekliyorum. Geldin geldin, yoksa çadırı yakarım.
Oha! Tehdide bak.
Kesin bileğim kırıldı biliyor musun? Bu kadar ağrı normal değil.
Ha, kırıldı. Koptu hatta. Bacağın koptu, eve gidip diktireceğiz.
Dalga geçme, canım çok yanıyor.
Çişim geldi tilki. Karnım acıktı tilki. Bacağım koptu tilki. Sürekli mızmızlanacak mısın?
Ben bacağım koptu demedim, onu sen dedin.
Ah.
Tilki. Ben korkmaya başladım. Karşımıza ayı mayı çıkmasın.
Ayı çıkarsa atacağım seni önüne Aylin. Diyeceğim. Hayır kardeş ben baş edemedim. Sen uğraş diyeceğim.
Ya tamam be, amma gevezelik ettin.
Ben mi?
Dur ben kendim giderim.
İyi git ya. Ne halin varsa gör.
Of. Ay.
Gel. Gel buraya.
Ya ben kendim giderim, sana ihtiyacım yok.
Hı hı, eminim öyledir. Oh! Allah'ım. Bana daha hafif bir ceza verebilirdin. Bu çok ağır.
Dünya küçük diyene kanma. Yerini bilemem, sesini duyamam. Yüreğim paramparça. Yarını bilemem, sözümü tutamam, yok. Dönüş geri, çıkmaz sokaklardan sen yine kurtar beni. Karanlıklardan yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi.
Öyle mi?
Baba.
Yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Dili var mı yok, sırrı var mı çok, bilen var mı yok. Dünya unutsun bizi.
Burada yatmıyorsun. Yastığınla çarşafınla yukarı çık hadi.
Nasıl bir yer bu dünya?
Hadi oğlum gidelim gel. Çocuklar biz yatıyoruz, iyi geceler.
İyi geceler.
Biz de yatalım mı artık?
İyi geceler baba.
İyi geceler.
Sana da.
Aylin abla, şunlara bak. Bunları sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım ama kimin yaptığını biliyorum sanırım.
Yaşasın. Artık yatağımda babamı görebileceğim.
Tilki, uyudun mu?
Hmm.
O sendin değil mi?
Kim bendim?
Tavana yıldızları koyan.
Ben bu konuşmamızı bir yerden hatırlıyorum. Bu sohbeti ona sayalım. Şimdi de uyuyalım, olur mu?
Hani ağacın altında konuşurken bana beni çözemezsin, boşuna uğraşma dedin ya.
Ne?
Ben seni çözdüm.
Hmm.
Ukala ve hiçbir şey umurunda değilmiş gibi davranıyorsun. Bu senin savunma mekanizman. Hassassın ve bunu hiç kimsenin bilmesini istemiyorsun. Belki geçmişte çok kötü şeyler yaşadın. Bilmiyorum ama burada bizimle çok mutlusun. Gerçi bunu ölsen bile itiraf etmezsin ama. Zeynep'i çok seviyorsun. Hatta onun için canını bile verirsin. İşte bu yüzden uyumadan önce babasını görebilsin diye tavanı yıldızlarla kapladın. Bildin mi?
Bilemedim. İyi geceler.
Sana da iyi geceler Tilki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.